Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni Ye, video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar bugünkü videomuzda güzel oyuncu Alina Bozdan ve karizmatik oyuncu Navruz'dan gelen Müteşem paylaşımları sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.